Benimle hazırlan karne gününe hoş geldiniz. Saçımı yaptım ya. Bir sürü video çektim. Hepsi depo alanı dolu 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 dolu. Bıktım bıktım. Saçımı yaptım ya. Çok güzel oldu. Yarın karne günü. Ben bugün yaptım. Yarın geç kalırım, yapamam bir saattir. Bakın.
Bu arada benim adım Beycan.
Evet, ben ona şey. Bakın çok güzel yaptım. Kardeşim saçını aynısını yapacağım. O zaman diyeceksiniz bu nasıl olmuş? Ben saçımı nasıl yaptım hepsini kardeşimde göreceksiniz. Getir kardeşim bana da bana bak. Kardeşimle ben saçımızı sarı yapmışız. Çok güzel. Saçımı altını gri, yeşil, mor, mavi, pembe öyle gibi bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Şimdi kardeşim saçını ayırıyorum. Kardeşim bu arada çok ağlıyor saçımızın. Saçı şey olunca. Bir dakika, bir dakika, dur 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 dur. Bu niye böyle şey? Bestiniz kim? Ortalamanız kaç? Karneniz? Teşekkür mü? Takdir mi? Onur belgesi 8. sınıfta alınıyormuş. Saç ayırmak da biraz zor oluyor. Ya çok zor. Tamam. Dur bir dakika. Dur, çok hareket. Çok hareket. Kardeşim hak etmiş.
Abla
Bunun saçları kıpkıvırcık. Bu göster kameraya. Kameraya göster. Örmüşüz. Tamam.
Ben de taramak istiyorum.
Videonun sonunda karne ne aldığımı göstereceğim. Ben saçlarıma lastik kırmızı taktım. Şimdi takılarımı da takacağım.
Ben de kırmızı.
Hayır, sen pembe tak. Kırmızı. Sana rengarenk takacağım. Çünkü bir çocuklara güzel rengarenk takıyor. Benim evden kırmızı diye kırmızı siyah diye kırmızı taktım. Siyah olsa siyah takardım. Kırmızı olsa yine siyah kırmızı takardım. Gel bana bak şimdi kardeşim. Kolyemizi çekelim. Şimdi saçımızı nasıl yapacağız? Çok kolay. Saçımızdan bir tutam aldım. Tamam, bir tutam. Al. Bir tutam da yandan alıyorum. Dümdüz tut kafanı. Tamam. Biraz daha yaklaş kameraya. Gel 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 gel. Tamam. Şimdi bu arka saçlarımızı arkaya atıyoruz. Kardeşim tutabilir misin? Tut.
Tamam ben.
Tut tut tut. Bir şey olmaz, bağlayalım. Hayır bağlamayacak, boş ver. Şimdi bir dümdüz tut. Başını böyle dümdüz tut. Böyle. Tamam. Şimdi bir tane tokayla bağlayacağım ya ben bunu. Olmuyor. Bir dakika arkasını bağlayayım geleyim. Olmaz ama. Tamam dur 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 elime. Şu böyle, ha böyle kalsın. Tamam. Şöyle kalsın. Ha böyle kalsın, elleme. Hiçbir şey elleme. Başını dümdüz.
Dümdüz tuttum. Şimdi bu aldığımız iki tutamı saçlarımızdan dümdüz dümdüz hiç eğme. Böyle yapıyorum alttan. <laughs> Çok tombik. Adı Beycan. Söyledi videonun başında. Bana geldim Beycan. İlk önce pembe mi kırmızı mı takalım?
Kırmızı.
Tamam. Biz saçımızı ne güzel sarı yaptık. Tam bir ay. Ha bir yıl geçmiş. Değil? Yok yok, 2 yıl.
Ben saçlarımı kına sürsem çok uzun olur.
Evet uzun oluyor, bir de çok taranıyor. Oha. Bir dakika geliyorum. Saçını yapmadım da küstüm, tamam mı? Dümdüz durmuyor salak ya. Aldığım belgeyi size söyleyeyim mi? Kötü. Teşekkür belgesi aldım. Teşekkür belgesi aldım. Niye aldım siz? Keşke teşekkür belgesi almaz olaydım. Bu arkadaki şey var ya. 4. sınıfta mezun olduğum günde hatıra. Bir de kolyem böyle. Dur geliyorum. Küpelerimi aldım geldim. Küpelerim aynı değil çünkü modası böyle. Bir tanesi şöyle altın rengi böyle ayna değil. Böyle altın rengine benziyor. Gördüğünüz gibi. Bir tanesi de şöyle beyaz yuvarlak. Böyle takacağım. Çok kulaklarımı ağrıtıyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Aslında küpem vardı, kayboldu. Annemindi, bana verdi. Kaybolmadı ya. Kardeşim oynuyor ya. Sanırım biliyorum yani. Dur getireceğim. Bunlar kulağımı ağrıtıyor. O da yeri ağrıtıyor. Bulamadım. Neyse ki. Küpelerimi takmak zorundayım. Bunu buraya mı takayım? Dur bakayım daha mı güzel olur? He, daha güzel. Kaç arkadaşınız var? Benim hiç yok ya. Kulağım deliği şimdi kapanmıştı. Ben kaç gündür küpe takmıyorum. Zaten takmak istemiyorum. Bunlar çok acıtıyor kulakları.
Takıyorum. Video 6 dakika mı olmuş? Sanki kapanmamış ha. Bu bir saattir bekleniyor. Takayım geleyim mi? Dur. Hele şükür geçti. Şeyini takayım, tutma. Ya bu kaybolabilir ya. Girdi. Ha, girdi. Çok sıkmayacağım. Ne yapayım? Sizce bu kulağımdan düşer mi? Küpe. Takmasam mı? Taksam mı? Takmayacağım. Hayır, hayır. Kesinlikle takmayacağım. Takmam, hayır. Kulağımdan düşecek, sonra kaybolacak ya. Hayır, kesinlikle şunu takacağım. Bir tane tekli de kulak var herhalde. Şunu takacağım. Bir dakika takayım geleyim. Taktım. Bu kesinlikle zaten çıkmaz. Çıktı. Taktım. Bakın böyle daha güzel inci. Şimdi de şey kaldı. Mor oje. Ya mor oje sürecektim. Gold var. Şeffaf var. Kurumuş gitmiş. Bunlar. Kesin mor süreceğim. Elbisem kırmızı. Tamam. Ben oje kokusunu çok seviyorum. Kitap kokusu, sigara kokusu çok güzel. Çok da güzel. Hı. Kitap kokuları çok güzel. Parfüm kokuları güzel. Bir yarın parfüm sıkacağım. L'Oreal Paris'in. Benim krem süreceğim. Yarısını boşaltacağım. Çünkü ben o kadar kalın sürmeyi sevmiyorum.
Bu arada ben 5. sınıfım. Teşekkür aldım. Elbisem kırmızı siyah. Ay ben saçımı göstermeyi mi unuttum yoksa? Böyle. Yapımı kolay şimdi biliyorsunuz kesin ya. Bazıları bilir. Kuruyor ha. Hemencik de kurudu gitti. Bir yerine gold süreceğim. Bir yerine mor süreceğim. Böyle. Ben yarın ne için yapmadım? Geç kalabilirim. Hocama soracağım saat kaçta diye karne alacağız. Ya bizim sosyal hocası çok komik dedi. 12 ders işleyeceğiz. Galiba 6 ders işleyeceğiz. 7. dersi alacağız. Siz ne aldınız? Hemen yorumlarda belirtin. Ortalamanız kaç? Biraz gıcık konuştum. Çok az sürüyorum. Çünkü çok fazla sürürsem çok kalın oluyor. Şişko oluyor. Sevmiyorum ya. Hemen çıkıyor. Bir kere düğünde bunları benim akrabam vermişti. Düğünde bana bir tane kahverengi verdi. Bir de o şeffafı verdi. Kahverengi sürdüm. Resmen bitiyordu. Sürüyorum böyle şişiyordum. Yiyordum. Yemiyordum da atıyordum. İnsan eline basınca böyle şişiyor, baloncuk oluyor. Ay. İğrenç. Bugünden sonra ben hala sürdüm. Yaptım, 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 sürdüm. Pes ettim. Artık anladım. Çok kalın sürmüşüm. Onun için olmuyormuş. Ben de bir daha öyle sürmeyecektim. Ojelerim de boşa gitmez. Bir arada gold sürmek istiyorum ya. Gold'umu da çok seviyorum. Gold benim hayatım. Umarım yarına kadar bir şey olmaz mı? Ne zaman güzel oje sürsem ya biri çarpıyor ya benim bir yere değiyor, çıkıyor gidiyor. Gıcık sürsem hiçbir şey olmuyor zaten. Elimde gıcıklık kalıyor. Bu güzel olsa bir yere çarpıyor kesin. Gıcık olsa hiçbir şey olmaz.
Telefon bir saat çalıyor. Telefonumuz. Bir de yeni oda turumuz da gelecek. Çok yakınlarda. Yakında belki bugün de bakmaya gittik yatağımıza. Bakma değil de biz seçmişiz. Yeni oda turu gelebilir. Evimiz var zaten. Niye yeni ev turu çekelim? Kardeşim geldi.
Çok sevdim bu arada.
Ece Su Çoban'ı çok sevmiyorum. Ece Su Çoban çok şımarıyor video çekerken. Yani çok zengin olabilir. Çok şımarıyor, odasını falan süslüyor. Tam süslesin o. Yani niye bizi buna çekiyor? Yani çok şımarıyor ya. Aynen yani kendi çok şımartıyor. Sanki büyük, sanki çok zengin. Tatile gidiyorum, buraya gidiyorum. Vallahi sıçra da çekiyor. Çok gıcık şey o. Ceren Yıldız'ın bir videosunu gördüm. Takipçilerini mi arıyor? Hayır. Instagram'dan bazı kişiler numarasını gönderiyor. Ceren Yıldız aramış. Keşke yerinde olsaydım bunların. Aramış. Ondan sonra ben bir TikTok'ta bu arada Ceren'in fanıyım. Ama ismi filmler burada 5 film alacaktım. Alamıyorum. İşte Ceren bir takipçisini aramış. Takipçi diyorum. İşte bir numara göndermiş. Ceren aramış. O demiş ki Ceren'e, seni sevmiyorum, bu lafları sana yapıştırmak istiyorum. Seni hiç sevmiyorum, ona küfür falan etmiş. Ceren buna çok sinirlenmiş. Sinirlenmedi ya. İşte dedi anlamadım falan filan. Dedi çok iyi anlamışsın. Ceren'e çok küfür etmiş ya. Ben Ceren'in yerinde olsam vallahi kızı şikayet edecektim. Yani Ceren iyilik yapmış. Gerizekalı kız niye numarasını atıyor? Bu arada ellerim böyle oldu. Mor elimiz. Gold elimiz. Bu da mora benziyor. İşte Ceren bu konuda hiçbir suçu yok. Kalemliğimi getirdim elime. Dolu bir şeyler çizmek istiyorum. Ne demek isteyeyim? Heh, ben biliyorum. Ah, Azizem. En sevdiğiniz film ne? Dizi, film. Bu arada elime böyle sanki bir sarmaşık gibi bir şey yaptım. Küçük oldu, ne yapayım ben de. Seviyorum böyle şeyleri. Gözüküyor mu? Hiçbir şey de gözükmüyor.
Karnenize mi aldınız? Sanmam mı? Ben teşekkür aldım. Ortalamanız ne? Elbisemi giysem mi şimdi? Bir saattir giyemeden ojelerim gidecek, gitti gidecek. Sanırım videomu sonlandırmak istiyorum. Hayır. Daha bakım yapacağız. Yüzümüz, her şeyimize bakın. Benim bir kremim var. Doğrusu annemin olabilir. Birlikte kullanıyoruz. Parfüm de yarın sıkacağım. Yarın annem izin verirse eğer. Bir kremimiz var annemizin. Şeyinden sipariş ettik. Sipariş etmedik de kargodan bize gönderdiler. Şimdi getireceğim. Getirmeyeceğim. Hayır, orada ellerimi sıkacağım. Sonra yüzümü her şeyimi. Dur. Ben geldim. Böyle ne? Zeytinyağlı el kremi. Ben yüzüme de sürmek istiyorum. Ne yapayım? Meğer çocuklara fondöten yasak. Sürmeyin. Bir dakika, ben bay bay kapatıyorum. Videomu sonlandırıyorum. Bay bay.